Yeni videomuza hoş geldiniz. Ee, bu bir geri dönüş vlogudur. Sıla yolu geri dönüş. Biz yola çıktık. Ee, saat şu an bir. Ee, Manisa Saruhanlı'dan ana saat iki mi? Arabanın saati hala bir de o yüzden <laughs> Avusturya saati. Ne saat ikiymiş. Ee, Manisa Saruhanlı'dan oto-, otobana çıktık. Balıkesir'e kadar otoban yolundan gideceğiz inşallah. Hayırlısıyla. Çıkıverdik. Sizleri de yanımıza alalım dedik. Öyle yani ufaklık uyuyor. Tam öğle vakti çıktık işte o uyusun diye. Her zamanki gibi bir değişiklik yok.
Biz çıkarken de ufaklık ağladı.
Evet.
Ben ağlayacak.
Veda. Vedalar hüzünlü oluyor. Arabanın içi sıkış tepiş <laughs> aldıklarımızla. Gidiyoruz öyle bakalım. Sizleri de yanımıza alalım dedik.
Onu benden.
Hı? Evet anneciğim, lazım olursa veririm. Bütün yastıkları kendime zulaladım. İsterseniz veririm artık teker teker.
Ver.
Evet, biz bir benzin istasyonunda bir ihtiyaç molası vereceğiz. Bir de şu incir ağacının altında bir şeyler atıştıracağız. Sağ olsun dayımla teyzem sarmayla, teyzem de börek koymuş. Onları bir atıştıralım. Hafiften acıkmış gibi olduk. Öyle yani Ledina da yere düşen incirlerle oynuyor. Çocuklar şimdiden sıkılmaya başladı. Daha Kapıkule'ye varmadık bile. üç saatimiz var Kapıkule'ye. Şu an neredeyiz ama hiç bilmiyorum. Muhammed'le Daniel'ı bekliyor. Sonra sade değil, peynirli onlar.
Hmm. Hmm.
Ay, afiyet olsun.
O neydi?
Aşkım biz neredeyiz şu an?
Çanakkale'ye yaklaştık.
Yaklaştık mı daha?
Biga, Biga'dayız.
üç saat diyor ya. Hmm, bir kadarmış. Ya biz ufak bir mola verip devam edeceğiz.
Ziel erreicht.
Evet, yedi saat sonra Kapıkule'ye ulaştık. Şimdilik boş burası, bekleme yok en azından.
Şimdilik. Ama daha pasaport kontrolü değil. Ama boş görünüyor orada.
Değil değil mi?
Fazla birisi, fazla bir araba yok. İyi.
Ay, hiç yok be.
Evet.
Maşallah. Neyse ilkini.
Sağ tarafa geçseydi ya. <laughs> O da yapıyor.
Herkes yapıyor.
Ay burada niye Türk? Burada yüzümüzü çekmek zorundalar.
Allah'tan Daniel'ın yaşı daha küçük. Onu mecbur değiller.
Yine mi ineceğiz?
Evet.
Nereye bakıyor?
Şu bankamatik mi diye bakıyorum da A T M mi?
Yurt dışı çıkış harç pulumuş.
Tamam. Neyse çıktıktan sonra devam çekersin, söylersin.
Tamam evet ineceğiz çünkü birazdan. Evet şu an e, Türkiye'den çıktık. Bulgar girişteyiz. E, sıra var ama çok da değil.
Sürer ya.
Bir saat sürer mi? Bir saat, bir buçuk saat sürer. Göremiyorum şu an ama biz size <laughs> söyleriz ne kadar beklediğimizi. Şu an Bulgar girişteyiz. Allah'tan çocuklar uyuyor. O yüzden hep geceyi tercih ettik. Bulgar'la Sırbistan'ı. Bu tarafa mı geçiyorsun? Biz geçe geçe sırayı... Evet hala Bulgar'ı Bulgar'a giremedik. Tek tek arabaları açıp kontrol ediyorlar.
Hmm.
O yüzden de bu kadar uzun sürüyor sanırım.
Bulgar yapıyor parayı Türk'ten.
Ve çocukların hepsi uyandı.
Bulgarlar parayı kırıyor bizim Türklerden be ya.
Neden uyandınız?
Sor. Sor diyorum de.
Neden uyandın anneciğim? Uyuyorken insan niye uyanır?
Çünkü ister.
Öyle yani ama şurada girdik sayılır. İnşallah arabayı da hepsini boşalttırmazlar bize. Ver anneciğim, niye kopardın? Tamam. Evet, e, biz Sırbistan'a girdik. Ben uyuduğum için çekememişim. Yaklaşık bir saat kadar bekledik herhalde ama şu an işte bu gişelerden geçmek isterken polis durdurdu. Ve benim kemerim takılı değil diye şu an cezayı ödüyoruz sanırım. Ne olduğunu bilmiyorum ama ceza ödüyoruz büyük bir ihtimal. Ay inşallah çok almamışlardır yani. Acayip moralim bozuldu. İşte. Yani o karanlıkta bir bizi durdurması da. Neyse geliyor Muhammed, öğreniriz.
Lazım mı?
Kaç para ödedik?
kırk sekiz euro.
Evet, kemer yüzünden kırk sekiz euro ödemişiz. Bir de Sırbistan'da neymiş çocuklar?
beş bin dinar.
Hı?
beş bin dinar. Ya ona tolerans gösteriyorum dedi Daniel'ın önünde.
Ya ama söyleyelim yani bilmeyenler olursa. Kaç yaş aşkım?
on iki yaşından küçükler önde oturamazmış.
Ha, bir de on iki yaşından küçükler önde oturamazmış ama sağ olsun ona ceza yazmamış.
Bebek kemer yok tamam. Ee, madam kemer yok. Yok tamam. Tamam. <laughs> Madam kemer yok diyor tamam.
Madam, madam kemersiz gittiği için <laughs> cezayı yedi.
Uykum lazım. Ops dedi.
Neyse Sırbistan'a da girdik çok şükür. Ben uyumuşum ama bu bana pahalıya patladı.
Ben şu an
Neyse aşkım ucuz kapatmış. İyi o zaman.
Mide spazmı geçiriyorum şu anda.
Niye?
Bilmiyorum.
Korktun?
He?
Sen korktun.
Yok la, soğuk dışarısı yirmi derece üşüdüm.
Soğuk mu? yirmi derece. Aa, ee, öyle yani. Evet.
ben kork ben korkmadım bile. Sırp'tan çıkarsak ne oluyor?
Evet şu an Sırp'tayız.
Dünyanın sonu aşağı düşüyoruz.
Çok güzel güzel şaka baba.
Aşkım ya. Sırp'tan çıkmak üzereyiz. Sonra Macar'a giriyoruz.
Röszke'ye yaklaştık.
Sonra da inşallah eve.
Çok değişik şeyler oldu siz uyurken. Mesela şeyin içine hiç girmedim. Belgrad'ın içine hiç girmedim. Giderken Belgrad'ın içinden gittim. Niye böyle bir şey oldu ben de anlamadım. Yeni bir yol var. Bütün Çinlilerin yaptığı köprüler var. Ben bunun hakkında bir video izlemiştim. Sırp halkı kızıyor Çinlilere. Niye Çinlilere yapmıyorlar diye falan. Ama güzel yol. Bilmeyen varsa tavsiye ederim oradan. Gerçekten güzel.
Yani navigasyon mu götürdü seni orada?
Yok, yol öyle gitti. Navigasyonda yok bile o yol. Ama iyi yani. Şeyin içine girmektense, şehrin içine girmektense helal. Çok yaşa. <laughs> Az kaldı az. Az sonra. Az kaldı.
Saat kaç?
Saat yedi.
Saat yedi, biz ufak tefek böyle kahvaltı yapıyoruz. Öyle yani.
Sarma da var ha.
Ay yok artık.
Ben yerim.
Kahvaltıyım. Sabah sabah.
Ben yerim. Size sabah, bana değil. Ben geceden kalmayayım.
Ay valla uyumadım ben de.
Kim? Allah fosur fosur uyudun.
Yüz kere uyandım.
Baba.
Ben onu saymam. Ee, bayağı kalabalık. Şu an Macar'ın girişindeyiz.
Çekilemiyorum ortasında.
Buna ne oluyor?
Grenzpolizei.
Ha. Efendim.
Bekleyeceğiz bayağı.
Bura bayağı kalabalık.
Ayak koluna.
Evet.
<clears throat>
Macar'ın girişindeyiz ve bayağı kalabalık. Yapacak bir şey yok.
Bekliyoruz.
Bekleyeceğiz.
Kemerler açılsın.
Açılsın mı?
Ya sen açma annem.
Ha, burada insan inmeye de çekinir. Şunlara bak. Yam yam gibi.
Wiener Neustadt plakalı ki lan. Adam Skoda'yla gitmiş oraya.
Herkes arabamı temizliyor.
Evet kapattım, ne bileyim polis görür mü?
Yani şey gibi abdest karşılıklı karşılıklı namaz kılıyormuş gibi.
İkisi yan yana durmuş. Ortalarından geçiyoruz. Evet çok şükür girdik Avusturya'ya.
Şu anda um,
Avusturya'da mıyız?
Evet anne.
Her şey Almanca mı?
sevgili sevgili Kaiser Franz Josef'in ülkesi
Her şey olmaz.
Babam her şey Almanca mı?
Avusturya topraklarındayım.
Babam her şey Almanca mı?
Efendim baba? Evet. Willkommen im Bundesland. Ne yapıyorsun oğlum? Hadi girer girmez bir olaya karşı. Allah'ım yarabbim ya. Gördünüz mü? Gördün değil mi? Çektim onu.
Çektim ha.
Sonra ben suçlu olacağım.
Yorumlara yazıyoruz.
Neyse kapanışı yapacağım, o yüzden buraya girerken
Önümüzde bizi yarım saat falan var eve.
evimize yarım saat var. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
See you.
See you.
Şopron.
Evet.
Evet. Sevgili dostlar. Yaklaşık yirmi sekiz saat. Evet, yirmi sekiz saat yolculuktan sonra Avusturya'ya girmek üzereyiz.
Evet.
Şu sarı çatıyı geçtikten sonra Avusturya'dayız.
Neden sarı çatı?
Sarılar <laughs> sulu oldu. Ne bileyim ben.
Ay, çok uzun bir yolculuk oldu bu sefer.
Ya hiç bitmeyecek sandım. Hadi düşünsene şimdi bir de polis kontrol ediyormuş bizi, Avusturya polisi.